Yeni uygulama aracımız Volkswagen Passat. Aracın kaputunda daha önce kurumsal firma tarafından yapılmış görmüş olduğunuz folyo mevcut. Uygulamaya bu folyoyu sökmeye çalışarak başlasak da maalesef folyoyu boyaya zarar vermeden sökmek mümkün olmadı. Folyo üzerinde görülen çatlama izleri boyayı olduğu gibi geçerken bazı yerlerde verniği de söktü. Sonucu videonun sonunda paylaşacağız.
Here we go.
Invincible.
Aracın uygulaması bitti. Maalesef kaputtaki folyoyu boyaya zarar vermeden sökemedik. Bu sebeple folyo uygulaması yaptırırken iyi araştırma yapmanızı ve her kurumsal firmaya da güvenmemenizi tavsiye ederim. Bu kaputun bu hale gelme sebebi bir kurumsal firma. Bu videoluk bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.